Merhaba internet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağdaş Ulukan. Beni tanımayanlar için Türkiye'nin en çok izlenen tenis eğitim kanalı olan bu kanalda sizlere tenis bilgi birikimlerimi ve tenis tecrübelerimi aktarıyorum. Eski bir milli takım antrenörü ve oyuncusu olarak arkadaşlar. Eğer karşınıza şu anda ilk defa çıktıysam eski videolarıma bir bakın. Ben neler anlatmışım, bugüne kadar neler göstermişim, ne gibi eğitimler vermişim, onları bir göz atın. Beğenirseniz like atmayı ve çok çok hoşunuza giderse abone olmayı da lütfen bir düşünün derim. Evet arkadaşlar, geçen hafta video koyamadım. Bunun için sizden özür dilerim çünkü yılbaşıydı ve biz bir seyahatteydik. Maalesef vakit ayıramadım. Şimdi biyomekanik serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz momentum. Momentumu da çok kısa bir şekilde anlatacağım. Herkesin anlayacağı bir dilde anlatacağım. Ve momentumu biz nerede kullanıyoruz, teniste nerede kullanıyoruz onu anlatacağım. Videoya geçmeden önce lütfen bu serinin ilk 3 videosunu izleyin. Balans, denge, inertia, eylemsizlik ve karşıt güçler opposite force'u yani bio kısımlarını lütfen izleyin ve bu videoya öyle gelin arkadaşlar. Şimdi momentuma başlayalım. Momentumun bildiğiniz gibi iki tipi vardır arkadaşlar. Birincisi çizgisel, ikincisi dairesel. Şimdi bu basitçe böyle anlatılabilir ama ben özellikle momentumun bir hareket miktarı olduğundan bahsetmek istiyorum. Momentum kısaca hareket miktarıdır. Formüllerle çok başınızı ağrıtmak istemiyorum ama genel olarak bir cismin momentumunu kütlesi çarpı hızı olarak anlatabiliriz. P ile gösteriliyor momentumun vektörel sembolü. Şimdi baktığınızda bizim için önemli olan cisimlerin hareket miktarı ve bu hareket miktarındaki değişikliktir. Bir örnek vermek gerekirse iki cismi, daha doğrusu bir iki arabayı karşılaştıralım. Bir kamyon ve bir araba olsun. Kamyon 100 ton ağırlığında olsun ve 10 km bölü saatle duvara doğru gitsin. Öte yandan arabada 1 ton olsun ağırlığı, hızı da 100 km olsun. Tamamen burada cisimlerin hızları ve kütleleri farklı olmalarına rağmen kamyonun ve arabanın duvara çarptıkları andaki hareket miktarları eşittir arkadaşlar. Şimdi bunu niye anlattım? Uzun boylu tenisçiler olabilir, geniş vücutlu tenisçiler olabilir, daha cılız tenisçiler olabilir, kütleleri birbirinden farklı tenisçiler olabilir. Hızları da farklı olabilir. Mesela uzun boylu bir oyuncunun daha düşük bir, ağır bir oyuncunun daha düşük bir hızda topa vurduğu etkiyle daha düşük kilolu bir oyuncunun ama daha büyük bir hızlanarak vurduğu etki aşağı yukarı eşit olacaktır. Tabii ki bu tenisteki fiziksel artılar eksiler momentumla da bir nebze açıklanabilir. Momentumu teniste nerede kullanıyoruz? Şimdi kuvvetin iki türlü etkisi var.
Birincisi dönme etkisi, ikincisi öteleme etkisi. Şimdi öteleme etkisinde topa siz dümdüz vurduğunuzda yani daha büyük bir güçle ötelemiş oluyorsunuz. Yani topun tam ortasına vurduğunuzda daha büyük bir hız elde etmeniz öteleme etkisinden geliyor. Dönme etkisi de spinle açıklayabiliriz. Mesela topa doğru kenarından böyle vurarak topu kendi etrafında dönmeye zorladığınızda da bu raketinizin topla yaptığı açıdan mütevellit böyle bir dönme etkisi başlayacaktır arkadaşlar. Şimdi bu noktada başka bir örnek vermem gerekirse backhand slice'ı örnek alalım. Backhand slice'da kolunuzun ve raketimizin bir bütün olduğunu düşünün. Bu bütünlük çerçevesinde topa doğru backhand slice hareketini yaptığımda çizgisel olarak eğer vücudum topa doğru gider ve gidiyorsa burada bir çizgisel momentumdan bahsediyoruz. Yani topa doğru vurdum, vücudum o hat boyunca ilerledi. Vücudumun yaptığı çizgisel momentum bunu bana gösteriyor. Daha doğrusu buna çizgisel momentum olarak açıklıyorsunuz. Dairesel momentumu da topa doğru vurdunuz. Üst gövdenizin yaptığı ya da kalçalarınızın yaptığı bu dönme dairesel momentumla açıklanıyor arkadaşlar. İşte ondandır ki esasında tenis tekniğinde bu tarz küçük noktalara dikkat ederseniz tenisinizin bir üst seviyeye taşınacağından eminim. Eğer topa vurduğunuzda şu dönme etkisini yapmaz iseniz bu yarattığınız momentumu topa aktarma şansınız ortadan kalkar. Dolayısıyla sizin hareket miktarınızı özetle topa doğru aktarabilmeniz gerekiyor. Şununla kafa karıştırmayın. Yani eylemsizlikle momentum arasındaki fark şu. Benim topa doğru koşarken bir momentumum var. Topa vurdum ama vurduktan sonra durmaya yönelik hamlem benim eylemsizliğimdir. Yani momentumdan sonra eylemsizlik başlar orada. Anlatabiliyor muyum? Yani koştum, topa doğru vurdum ve durmak istiyorum. O durma anı o andan itibaren eylemsizliktir. Bu kafa karıştırmasın. Hatırlayacaksınız geçmiş videom eylemsizlikte bir cismin durmaya karşı, yani bir cisim durmak istiyor. Ama sen onu hızlandırmaya çalışıyorsun veya hızı olan bir cismi durdurmaya çalışıyorsak bu da eylemsizlik. Yani sizin bir arabada giderken bir anda ani frende Emniyet kemerinizin göğsünüze batması ve sizin öne doğru gitmeniz momentumun korunması, yani korumaya çalışıyor. Cisim buna direniyor. Bu eylemsizlik oluyor. Bununla kafayı karıştırmayın lütfen. Ya momentum kısaca bu. Özetle bir çizgisel momentumu var. İki dairesel momentumu var. Orada işte dairesel momentumda yarıçaplar R ile olarak gösteriliyor. Bunlar fiziki terimler, fiziksel terimler ama sizin yapmanız gereken abi, vurmak istediğiniz nokta ya doğru vücudunuzun hareketlenmesi ve sizin üst gövde rotasyonunuz ve kalça rotasyonunuzla beraber bu tekniği tamamen inşa etmeniz. Esasında baktığınızda bazı vuruş özelinde çizgisel momentum kullanılıyor ama bazı vuruşlarda da mesela forehand topspin'de de mesela paralele vurduğunuz bir vuruşta da hem çizgisel momentum var hem de dairesel momentumu kullanmanız gerekiyor. Çünkü hem vücudum o tarafa doğru gidiyor, aynı zamanda giderken de dönüyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik momentumla anlatmak istediklerim bunlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Ve şu sağ alttaki Ç harflerinden de kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videom elastik enerjide görüşmek üzere haftaya. Bye.